Bir yandan pasta bir yandan Ceren. Kafam allak bullak oldu. Ya boşver pastayı mastıyı gel dans edelim biraz. E biz sen eksiktin. Yok Duman ben dayanamayacağım gidip Şükran teyzeye soracağım. Dönüşte frambuazlı pasta getir. Yok bundan sonra frambuazlı pasta. O defter kapandı. Tabi tabi göreceğiz. Aa Ayşegül Merhaba. girsene içeri. Ee, Yoksa sağ olun, girmeyeceğim. Ya ben size bir şey soracağım Şükran teyze. Hı. Çok merak ettim. Ee, dün siz e, bunları üflerken ne dilek dilediniz? Hadi sen yabancı değilsin. Dedim ki inşallah dedim Ceren tıpkı Ayşegül'e benzer. Tıpkı? Hı. Tıpkı bana. Evet ee, hoşuna gitti herhalde. Ya çok gitti. Dur ben sana Ceren'i çağırayım Özlemişinizdir. Ceren! Ayşegül sakin ol. Abartacak bir şey yok. Hem alt taraf sadece e, birkaç cümleyi aynı anda söylediniz. Hepsi bu. E, yoksa daha ne kadar benziyeceğim. Ne haber hmm. Ayşegül? Aa! Ay inanmıyorum tesadüfün bu kadarı. Yok Ceren. Bu sefer tesadüfe açtı artık. Ya inanmıyorum. Ya biliyor musun Duman ya? Şükran teyze doğum gününde Ceren'in bana benzemesini dilemiş. Ben de bunu bilmeden sihir yapmışım. Of ben bir tane sihirbazım. Ya işte benim Ya benim canım şu anda sadece ve sadece deli gibi framboazlı pasta istiyor. Ya şu anda içinde bulunduğum durumu tek bir kelimeyle özetleyecek olursak. İmdat! Of şimdi sen Ceren'in eski haline dönmesini istiyorsun değil mi? Ee, o da sana benzediğine göre? O zaman e, ben eski Ceren gibi davranırsam O da eski haline benzer <laughs> Evet Aynen öyle yapacağım Evet O frambuazlı pastayı yememek <laughs> için kıvranıyorsun değil mi? Evet Hoş Bence de <laughs> Olmuyor Selda olmuyor Çok sert tutuyorsun kemanı Benim gibi yumuşak tut of. Bak Parmaklarım nasıl gevşek? Şevket ne saçmalıyorsun? Sen görünmez adamsın. Ben nereden bileyim parmaklarını nasıl tuttuğunu? Ah, hep de bir bahanen var Selda. Hep de bir bahanen var. Hadi hadi. <laughs> <laughs> Selda rica ederim şu yerine söyle koşuşturmasın evin içinde. Bilirsin gürültüden nefret ederim. Şevket gürültü dedin iki ayak sesi ne olacak? Hadi hadi devam edelim. Bundan sonra da gürültü falan olmaz hadi. Bak olursa gider. Ay olmaz diyorum sana ne gürültüsü olacak? Burası düğün salonu mu ev? ne yapıyorsun sen orada? Şey karnım acıktı da öyle bir şeyler atıştırayım falan dedim. E, ee, mesela... Maydanoz. Gözüm üstünde Ayşegül. Ya ben bu pastayı yiyemezsem çıldırırım. Melda halamdan Ceren'le ilgili yardım istese miydim acaba? Yok canım. Önce bir kendimi halledeyim. Gel gel. Gel Ayşegül gel. Ne oldu Ceren? Sus sus halamlara haber vermeden kaçtım evden. Halamlara mı? Ay aman yani annemlere diyecektim. Ya ben bugün evde sürekli annemle babama hala deyip durdum. Ne ilginç değil mi? Eyvah. Durum kötüye gidiyor. Hemen harekete geç Ayşegül. Patlat bir Ceren esprisi. Ee, Ceren, e, sana bir soru. E, ee, İspanyolların en sevdiği spor hangisi? Hangisi? E, ee... oleybol. Ya? <laughs> oleybol. Hani oley, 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 oley. <laughs> hani boğa güreşinde var ya. Hatırlamıyor musun? <laughs> Bak Ayşegül'cüm. Sana böyle kötü espriler yapmak hiç yakışmıyor. Bana da. Sanki böyle ...çok uzun yıllar önce tanıyıp sonra da izini kaybettiğim bir arkadaşımı hatırlatıyor bana. <laughs> Aman boş ver. Bak Ayşegül, benim sana anlatmam gereken bir şey var. Demin evde oturuyordum, çok acayip bir şey oldu Ayşegül. İnanamayacaksın. Ayşegül. Bu Ayşegül ne güzel isimmiş ya. Ben acaba adımı Ayşegül olarak mı değiştirsem? Orada dur Ceren. Ne? Yani ne anlatıyordun sen? <laughs> Benle ilgili olacak bir şey kalmadı artık herhalde, ne olacak? Ayşegül. Bak ben ne yapabiliyorum. <gülüyor> <gülüyor> parmağımla mum yakabiliyorum. <laughs> Ayşegül olan üstü bir güce sahibim artık. Ama bak bu aramızda kalacak tamam mı? Ay. Aslında aklıma da geldi bak kızın psikolojisi kaldıramadı böyle bir şeyi. Ay ben parmağımla mum yakabiliyorum ya. Ah içimden bir ses. Bu soruları da boşuna hazırlıyorsun. Sınav yine iptal olacak diyor ama hadi neyse. Merda ağla. Ceren mum yakıyor mum. Ee? Parmağıyla. Ne? Ya Şükran teyze dün, dün doğum gününde Ceren'in tıpkı bana benzemesini dilemiş. Ve şu an geldiğimiz en son nokta parmağıyla mum yakmak. Eğer engel olamazsak Ceren yarın bütün okulu yakacak. Ah Ayşegül sana sonucunu tahmin edemeyeceğin sihirleri yapma diye kaç kere söyledik. Ya Melda hala bırak şimdi nutuk atmayı. Sen buradan nutuk atarken aşağıda Ceren mutfak perdelerini bile yakıyor olabilir biliyor musun? Ya ne olur şu sihri nasıl geri çevirebiliriz bana yardım et. Bu sihri geri çevirmenin bir tek yolu vardı. Heh, neymiş o? Bir yanına Ceren'i diğer yanına Şükran Hanım'ı alıp halay çektireceksin. Hı. Ve halayın yere düşmesini sağlayacaksın. Ne? Yok artık saçmalama bu kadar da olmaz yani. Ya Ayşegül, halanlar ne kadar saçmalarlarsa saçmalasınlar... ...onlara inanman gerektiğini hala öğrenemedin mi? Tamam tamam, ben en iyisi Şükran teyzeyle Tahsin amcayı çağırayım. Ay Şevket yeter artık, car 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 car. Senin gürültünden başım şişti, çalışamıyoruz bir türlü. Bak ikimiz yalnızız evde, mutlu musun? Hadi. Hadi. Hadi, hadi. Ayşegül. hadi hadi. Ay. <laughs> Sakın sesini Şöyle çıkarma. Şöyle oturun. <laughs> Ayşegül, ne oldu canım? E, misafirlerimiz evimize geldi Hı -hı. Selda hala. Ya. ya kusura bakma haber veremedim çok acil çağırmam gerekiyordu. Hı -hı. <laughs> Hoş, geldiniz. <laughs> Hoş geldiniz. Ayşegül bizi tuttu elimizden zorla getirdi. Biz de geldik. Ya, ya. Hı -hı. E, o zaman ben hemen sizi neden çağırdığımı söyleyeyim. Hı -hı. Ya dün biz size çok ayıp ettik. Ya, bizim Hı -hı. oralarda adettir. E, Yalnız e, şeyler düğünlerde değil, e, doğum günlerinden sonra da halay çekilir. Ama biz siz halay çekmeden göndermişiz. Ay bir kötü olduk, bir kötü olduk. E öyle değil mi Selda Öyle mi? Öyle, öyle ya ya. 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 <laughs> o yüzden de... <laughs> e, e hadi oturmaya mı geldik? E hadi halay çekelim. Kalkın hadi, hadi. <laughs> hadi. Ay, ah, ah, <laughs> Ceren, kızım. Aa, iyi misiniz? Ya. Ay ben bir şeye çarptım sanki. Ay. Ay. Ah. Aman neyse. Bakın, ben şimdi size bir şey yapacağım. Gözlerinize inanamayacaksınız. Melda'la sana güveniyorum. Yoksa mahvoldum. Hmm. <laughs> canım. <laughs> ee, ben onun yerine hemen size bir espri yapayım. Hı. Şimdi kumru'nun başına bir şey gelmiş. Bu kumru yüzmeye başlamış. Ne gelmiş başına? Us gelmiş. Kumru'nun başına us gelince ne olur? Us kumru. <gülüyor> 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 Nasıl espri? <laughs> Çok özür dilerim. Bundan sonra ne olursa hmm. olsun, ne kadar saçmalarsan saçmalar hep sana inanacağım. Ee, o zaman frambuazlı pasta konusundaki sözlerimi de dinlersin ve ağzına bile sürmezsin. Tabii şimdiye kadar sürmediysen. Ya Melda abla sen bana niye hiç güvenmiyorsun? Neyse, güvenip güvenmediğimi yarın okuldaki frambuazlı pasta partisinde göreceğiz. Bana bak, sen onlara halay çektirmeyi başardın da. ...halayı yere düşürmeyi nasıl başardın? Ee, Selda halamın görünmez kemancısı Şevket sağ olsun. Ay hala burada mı? <laughs> Artık gittiklerine göre dersimize devam edebiliriz Şevketçim. Bundan sonra çıt Aa. çıkmayacak dedim... Aa. ...tepemde halay çektiniz. O da yetmedi halayı bana çarptırdınız. Car, car, car. Pes, pes! Aa. Ben burada bir dakika durmam. Ne halin varsa gör. Şevket nereye gidiyorsun? Sana ihtiyacım var... Aa gitti. Aman gidersen git. Sanki sana ihtiyacım var. Ben kendi başıma da çalarım. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.